Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbeti videosuyla birlikteyiz. Lada'yla mı gitsem Hyundai ile mi? Lada'yla mı gitsem Hyundai ile mi? Lan Lada dursun ya. Hyundai ile gideyim. Yol sohbeti yapacağız şimdi. Şu benim Lada. Şu da Hyundai, Hyundai ile gideyim ya. İkisinin de anahtarını aldım yanıma da. Hangisi olursa artık diye. Dur Hyundai ile gideyim ben. <coughs> Konumuz ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? İkinci el piyasası. Ama önce bir yola çıkalım. Şu şeyi bir açayım, arabayı bir çalıştırayım ben. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştıralım. Arkadaşlar videomuzun konusu otomobil piyasası, ikinci el piyasası herhalde artışa geçecek. Ee, bunun hakkında bilgi vereceğim şimdi size. Yani sohbet edeceğiz daha doğrusu. Bilgi de vermeyeceğim. Bilgi değil, kesin bilgi değil. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi de değil arkadaşlar. Kesinlikle bana güvenip bana şey yapıp bir şey yapmayın. Bunlar benim kendi düşüncelerimi gösterir arkadaşlar. Derken arabada gaz yok la. Gideyim bir de gaz alayım ya. Arkadaşlar şimdi konuya başlamadan önce küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Aşağıda açıklama kısmında videonun bu videonun altında daha fazla yazıyor. Orada Telegram kanal linkim var. Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bu WhatsApp türevi bir şey. Burada sohbet ediyoruz arkadaşlar. Ben de oradayım. Özellikle araba arızaları konusunda iyiyimdir. Niye? Çünkü sanayi geçmişim var benim. Araba alsat yapmıştım da. Bildiğim arabalar hakkında, modeller hakkında bilgi veririm. Arızalar hakkında da çoğu şeyi bilirim yani. Söylerim arkadaşlar. Arabalardan da anlarım yani. Ustalık geçmişinden dolayı. Ee, ayrıca yarın sabah otopazarına gidiyorum arkadaşlar. Saat on bir buçukta canlı yayın açacağım. Haberiniz olsun. Her hafta olduğu gibi pazara gidiyorum ama artık canlı yayın açacağım. Ee, canlı yayında da görüşürüz otopazarında. Yani ne zaman oluyor pazar günü? Bugün ayın on dördü. on dört Kasım bugün. Perşembe, on beş Cuma, on altı Cumartesi, on yedi Pazar oluyor. Evet. on yedi Kasım iki bin yirmi dört Pazar günü de otopazarına gideceğiz. Canlı yayın yapacağım. Canlı yayında bir iki saat yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu sefer. Canlı yayında arabalara sizlerle birlikte bakarız. Neyse konumuza dönelim şimdi. Arkadaşlar ee, faizler bildiğiniz üzere uzun zamandır yüksek. Otomobil piyasasını düşürdü. Tamam mı? Düşürdü. Şu an oralarda seyrediyor ama son birkaç gündür piyasada bir söylenti var. Cumhurbaşkanı dedi ki Enflasyon, faizle birlikte enflasyon da düşecek dedi. Muhtemelen Ocak ayında, haberleri de okudum, internette de bayağı bir okudum. Bunu sırf araba konusu için değil, başka şeyler için de takip ediyorum yani. Ekonomi böyle takip etme hobim var diyelim size. Araba sektöründe de yani yıllardır, yirmi yıldır bu işin içindeyim arkadaşlar. Ee, herkes dört gözle faiz indirimini bekliyor. İnternette yazan ekonomistlerin söylediğine göre ilk faiz indirimi Ocak iki bin yirmi beşte gelecekmiş arkadaşlar. Tamam mı? Faiz indirimi ne demek? Borç paranın ucuzlaması demek. Yani faizinin düşmesi demek. Faiz indirimi olduğu sürece piyasa daha çok açılır. Daha çok paraya insanlar kredi çekmeye yoğunlaşır. Niye? Çünkü maliyeti düşmüş olur paranın. Maliyeti düşünce, ha ben çok şeyi tedbiri elden bırakacağını sanmıyorum yetkililerin. Ama bir miktar artık faizleri düşürerek açmaya çalışacaklar. Özellikle bak özellikle kredi miktarlarında yine düşüklük olabilir. Kredi miktarları yine çıkmayacaktır. Yani çok yüksek krediler çıkmayacaktır insanlara. Şu an en fazla iki yüz bin lira çıkıyor herhalde yanılmıyorsam ihtiyaç kredisi. Yine o civarlarda çıkacaktır. Öz-, özellikle beş yüz bin liranın altında olan otomobillerde yukarı yönlü bir kıpırdanma olacaktır. Yani bir tık yukarıya atacaktır. O yüzden benim kendi şahsi görüşüm. Bakın ben bunu satıyorum şimdi. Bu arabada çekmemin sebebi de bu. Biraz önce Lada'ya binecektim. Hyundai'ye bineyim dedim. Aslında bu videoyu ben Lada'nın içinde çekecektim biraz önce. Ee, işte bu da, bunu da satıyorum. Ocak'ta faiz indiriminden önce kendime bunu sıfırlayabilme amacındayım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yeni bir tane alayım, sıfırlayayım. Tek derdim o. Çünkü ben de sizin gibi aynı. Ben piyasada bu işlerden şey yapmıyorum yani araba artacak, çıkacak. Bunlar benim maddi gelirim değil arkadaşlar. Ee, bir an önce ben de satayım, şunu bir sıfırlayayım. No, çünkü yaklaşık bir buçuk yıldır sıkı para politikası var. Muhtemelen gevşetecekler diye düşünüyorum ben. Gevşemesi demek insanların paraya ulaşması demek. Paraya ulaşınca da bizim insanımızın ilk yapacağı şey gidip kredi çekip araba almaktır arkadaşlar. Araba piyasasını artıracak. Yani benim şahsi görüşüm, kendi şahsi görüşüm. Bak yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Kasım ayının ortasına geldik. Aralık ayında da bu şekilde devam eder. Ondan sonra fiyatlar hafif yukarı yönlü sıçramaya başlar. Asgari ücret zammı da var zaten. Ee, her şeyin zammı var. Arabalar bu fiyatlarda durmaz. Ben de bir an önce kendim de arabamı alayım. O istediğim arabayı alayım, sıfırlayayım yani. İstediğim bir araba yok da. Şu an Opel Corsa'ya bakıyorum mesela bir iki yüz otuzluk olanlara. Ondan sonra Renault Clio bir sıfır T C'ye bakıyorum otomatik. İkisi de otomatik olacak.
Bunlara bakıyorum arkadaşlar. Ha ne olur ne biter bilemem ama e, mesela Deutsche Bank, Deutsche Bank, Almanya'nın bankası da demiş ki Türkiye Ocak ayında faiz indirecek demiş. Hatta iki yüz elli baz puan diye söylüyor. Biraz da kredileri de gevşetirlerse bu araba fiyatları kesinlikle yukarıya doğru çıkmaya başlar arkadaşlar. Asgari ücrette zaten söylentileri söylüyorum ben size. İnternetten okuduğumu siz de okuyabilirsiniz. yirmi iki bin bandına falan, yirmi iki yirmi üç bin bandına gelecek diyenler var. Çoğunluk yani onu diyor. yirmi iki yirmi üç bin bandında olacak diyor çoğunluk arkadaşlar. Araba fiyatları bence yüzde doksan dokuz ihtimal yukarı çıkacak, bir yüzde yirmi yüzde otuz Ocak'ta ikinci el otomobil fiyatlarında artış bekliyorum ben. O yüzden yatırım tavsiyesi değil ama benim gibi düşünüyorsanız alacaksanız alın derim ben. Yani ben alacağım çünkü. Ha satılmazsa ben binerim buna, önemli değil. Ama elde fırsat varken sıfırlayabilirsem sıfırlayayım derdindeyim. Anlatabildim mi? Elde fırsat varken. Of, bir su içtim var ya. Bu şekilde arkadaşlar, yani pazara gidiyorum her hafta. Düşmüyor artık. Bakıyorum ben fiyatlara, sürekli bakıyorum. Ee, aynı devam ediyor. Durdu yani dipte, dibi bence artık dibini gördü. Piyasa dibi gördü, artık yukarıya çıkacak yani. Ben bunu düşünüyorum. Bakın ben araba al sat yapmıyorum. Sattığım araba da kendi arabam benim. O yedi yıllık, yedi buçuk yıllık sahibiyim ben bu arabanın. Başkasının arabası değil bu. Kendi arabam. O yüzden ben bunu satıyorum. Şey yani kendi arabamı satmak için bir şey demiyorum. Ya güzel mi oldu? Güzel oldu. Araba fiyatlarının bu şekilde seyretmesi. Ha ama insanların elinde de para olmayınca alamadı kimse. Para olanlar da gitti altına, faize falan yatırdılar. Daha çok getirisi oldu. Ee, bir milyonu olanın bir buçuk milyonu olmuş bir sene içinde arkadaşlar. bir milyonluk araba bir, bir sene içinde gene hala bir milyon. Yani bir milyonluk araba alacak adam yine bir milyonluk araba alacak. Ya şey, bir milyonluk araba alacak adamın araba alacağı araba yine bir milyon ama elindeki para bir buçuk milyon oldu faizle. Böyle de bir paradoks diyeyim ben size. Bir paradoks var arkadaşlar. Bunu da böyle buradan söylemiş olayım ben size. Neyse, uzun lafın kısası, faizi düşürecekler bir ay sonra, iki ay sonra faizi düşürecekler arkadaşlar. Son iki ay diye düşünüyorum ben. Ben de inşallah Ocak'tan önce şu arabayı satarım da sıfırlarım. Ee, işte ise artışlar gelmeden ben de arabayı sıfırlamış olurum. Siz de eğer bana benim gibi davranacaksanız böyle yapın derim. Ama kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Kimse devletin ne düşündüğünü bilemez. Ben de bilemem. Kimse bilemez. Sadece biz yorum yaparız. Ön, ön çıkarım yaparız. Ben de şu an onu yapıyorum arkadaşlar. Evet. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere.